Ne zaman duruldu? Umut kaç kere kırılır? Sen kaç kere duydun? Bir insan kaç kere yıkılır? Hayli bir vakit alacak. Zemin alçak, uç buradan, buralar alev alacak. Kaç kurtar kendini benden, zihnim ruhunu esir alacak. Hani saçını toplarken, laflarken nasıl girer aklıma gün boyu? Oh, uykum kaçtı, bana sor. Yine içim gidiyor, yanımda günü geçiyor. Takvimden yapraklar düşmezken sen niye yüzünü düşürdün gülüm? Rüyalarını büyütür en güzel anılar, boş ver, öldük zaten. En güzeline döndük madem, gel gidelim, gördük zaten en kötüsünü. Önüme dünya ser, tadı tuzu yok sen yokken nefes alamıyorum elinden neyken. Daha güzeli mi var senden aynalara?